Gördüğünüz gibi muhteşem bir proje.
Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı ve başarılı iş insanı Tanju Acar'ın belgesel izlerken aklına gelen ve adım adım ilerleyen Düzce Organize Sanayi Korumalı İş Merkezi'nde artık sona geliniyor. Tanju Acar'ın fikir babalığını yaptığı, özellikle zihinsel engelli özel bireylerin istihdama katılmasına yönelik projeyle özel bireyler iş hayatına kazandırılacak. Tanju Acar'a projesinde Ticaret ve Sanayi Odası, Belediye Başkanı Faruk Özlü ve Vali Selçuk Aslan da destek veriyor. Proje ortağı kurum ve kuruluşlara bir araya getiren protokol metni ise Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun da katıldığı törenle Mutfak Sanatları Merkezi'nde imzalanmıştı. Projeyle ilgili bilgiler veren Düzce TSO Meclis Başkanı Tanju Acar şunları söyledi.
Ya o imzalar atılırken çok heyecanlandım. Yani şu anda bile çok heyecanlıyım. Çünkü o benim 3-4 yıllık hayalimde, siz olaya çok yakından şahitsiniz. 4 sene önce bunu düşündüğümüzde ilk dile getirdiğimde siz vardınız hatta. Allah nasip etti. Belediye başkanımız çok destek oldu, bakanımız. Belediyenin proje ofisi yeni bir proje hazırladı. Biz ilk yaptığımız projenin dışında bir proje daha yaptı. Bu çok beğenildi, değer gördü. Sayın Valimiz destek oldu. Organize Sanayi Başkanımız Sinan Karaman Bey çok büyük destek oldu. Yer tahsis etti, hatta daha önce söylemiştim. TOBB Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun temel atma için geldiğinde onun da imza törenine katılmasını çok arzu ediyordum. Sayın Bakanımız onu da halletti. Rica ettiler, geldi. Çok mutluyuz. Bundan sonrası için artık bir sorunumuz kalmadı. Çünkü yani bu tür projeler tek başına bir kurumun üstleneceği projeler değil. Onu bir kere belirtelim. Yani tek başına bunu belediye yapar, işte biz yaparız, organize sanayi yapar diyemeyiz. Böyle beraber hareket etmek lazım. Bu projenin içinde bir üst kurul oluşturulması lazım. O üst kurulda bu projeye imza atan kurumların, valiliğin, belediyenin, özel idarenin demin saydığım kurumların olması lazım. Öyle öngörüyoruz zaten. Ondan sonra faaliyetlerin yürütülebilmesi için, uygulamanın yapılabilmesi için bir alt kurul oluşturulacak ve hızlı bir şekilde çalışmalara başlanacak. Aslında bizim örnek aldığımız proje 120 kişilik projeydi. Yani 12 atölyelik projeydi. Biz bunu ilk 70-80'den başlayalım. Arazimiz biliyorsun işte 4700 metrekare, sağ olsun organize sanayi bunu tahsis etti. Arazimiz büyümeye müsait. Biz ilk etapta 80 yani 8 atölyelik kısmını devreye alacağız. Hem eksiklerimizi görmüş oluruz, hem daha sonra talebe göre büyütme şansımız olacak.